Evrensel kurallara bakarsak, şimdi Türkiye'de böyle bir sistem var. Yani 10 yıldır süren 7/24 onlarca gazeteci, gazete, onlarca televizyon, binlerce troll üzerinden 7/24 cemaat şeytanlaştırıldı. Ki Mümtazer Hoca da kendi yayınında bunu söylüyor. Devlet böyle şeyler yapar diyor. Devlet kendi vatandaşını şeytanlaştırır. Yani ben bu kadar şeytanlaştırılacağım. Kendimi savunma imkanım verilmeyecek. Mahkemeler adil değil. Sonrasında ben illegal oluyorum ve ilelebet böyle kalacağım. Yani bu denklemde bir sorun yok mu sizce? Şimdi bakın. Evrensel kurallara göre aldığımızda, uluslararası hukuki değerlere göre değerlendirdiğimizde cemaati terör örgütü olarak kabul eden 1,5 ülke var. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Şimdi Pakistan ve İslam Kurtuluş Örgütü, İslam Konferansı Teşkilatı ile ilgili iktidarın iddiaları var ama gerçekler öyle değil. Uzatmamak için şimdi oraya girmiyorum. Bakın, cemaati terör örgütü kabul eden 1,5 devlet var. Kıbrıs'ı neden yarım saydığımı da tahmin edersiniz. O da Türkiye'nin talimatıyla olduğu için. Aslında bir devlet var. Şimdi Amerika için söyleyeyim. Benim bulunduğum Amerika. Ben 10 yıldır bu konuyu takip ediyorum. Çok sayıda insanla görüştüm. Off the record, on the record bir sürü görüşme yaptım. Kitaplarda konu değerlendirildi. Mesela bir önceki dönemin CIA Başkanı Mike Pompeo. Eski Dışişleri Bakanı. Eski CIA Başkanı. Bu adam 15 Temmuz'la ilgili çakma darbe dedi. O dönemin Amerikan Kongresi İstihbarat Komitesi Başkanı David Nunes, Cumhuriyetçi bir milletvekiliydi ve çıktı dedi ki bizim elimizdeki bilgiler, ki bu elinizdeki bilgiler Amerika'nın istihbarat bilgileri, 15 Temmuz'un bir cemaat darbesi olmadığı yönünde dedi. Bunu da televizyon ekranlarında söyledi, Fox News'te. Şunu söylemiyorum bakın. Cemaatten insanlar darbeye karışmadı demiyorum. Hayır, karışan var. Bunu da izahını zaten yıllardır 15 Temmuz yayınlarında yapıyorum. Hulusi Akar'ın kendi emri altındaki insanlara verdiği talimatlarla o insanlar bu sürecin içerisine çekildiler. Bakın 15 Temmuz Hulusi Akar, Hakan Fidan ve Erdoğan'ın kurguladığı Türkiye Cumhuriyeti tarihinin gördüğü en büyük devlet operasyonudur. Ve çok kirli bir operasyondur. Dolayısıyla oradan cemaati suçlayanlar hodri meydan diyorum. Bakın yıllardır şunu söylüyorum. Ya bakın, elinizin altında bunca imkan var. Çağırın şunları bir konuşalım. Hadi bizi konuşmuyor, izin vermiyorsunuz. Yaptığımız yayınlara yasak koymayın. İnsanlar izlesin. Senin elinde 100 tane televizyon kanalı var. Benim bir tane YouTube kanalım var. Ben 15 Temmuz'la ilgili dosyalardan ve mağdurlardan aldığım bilgilerle dosya yapıyorum. Buna izin verin, buna da izin yok. Hakan Fidan'ı mahkemeden kaçır, Hulusi Akar'ı mahkemeden kaçır, Zekai Aksakallı'yı mahkemeden kaçır, Salih Zeki Çolak'ı mahkemeden kaçır. Ya o dönemde Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'i mahkemeden kaçırdılar. Ve şimdi mahkemelerin durumu ortada. 15 Temmuz'da ilk önce niye hakim savcıları aldılar? Çünkü bu kumpasın hayata geçmesi için sarayın emir eri hakim savcılara ihtiyaç vardı. Bağımsız bir hakim savcı olsa 15 Temmuz 5 dakikada duman oluyor. Şimdi cemaat, yani bütün bu suçlamalardan çıkıp ya iyi ama 15 Temmuz ve 251 şehit dediğiniz zaman ben size onun öyle olmadığını ispatlarım. Ve hodri meydan diyorum, ispatlarım size.